Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bir sonraki yeni gelen güncellemede arkadaşlar. Bu oraya bitki düştü arkadaşlar. Ben bu bitkiyi topluyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, bu bitki toplanacaktı. Fakat e, şöyle bir şey var arkadaşlar. <laughs> Ben e, şöyle bir uzayayım. Bir de arkadaşlar bayağı bir güncelleme geldi. O kadar ki geldi. Şimdi abi Dandelion varsa efsane olur arkadaşlar. Lütfen abi Dandelion ver. E, böyle kasalım. O <laughs> Dandelion verdi. beş çarpı Dandelion. Dandelion, arkadaşlar Dandelion falandır. Ee, neyse ben şuraya hemen atlayalım. Ee, yeni güncellemede arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere e, çiçek var. Bunu kasıyoruz. Ve de arkadaşlar boss arısı var. Onu öldüreceğiz. Ee, görmeyenler için. Şöyle ben görevlere falan bakayım. Bir de bu arada <laughs> karakterimi kız yaptım. Ee, şöyle bir şeyler alalım. Ee, bakın böyle büyüyor. Bunu her azalttığımızda büyüyor arkadaşlar. En sonunda arkadaşlar bu patladığında böyle etrafa ticket olsun, royal jelly olsun, treat olsun, böyle şeker falan her şey düşüyor oraya arkadaşlar. Benim en sevdiğim arkadaşlar e, böyle şey ticket ve royal jelly. İkisini çok seviyorum yani, ikisi de bana çok lazım oluyor bazen. Şöyle ben toplayalım şuraları. Mükemmel. Şu anda e, çok az kaldı mı desem, ne desem. Aa, yine de az kalıyor. yüz yüz kaldı. Şu yüz e, olsun. Bir. Şur şurayı da. Aa, az kaldı. Bir adam da bana yardım ediyor galiba. Şöyle şuraları toplayalım hızlıca. seksen kaldı. Az kaldı. Ee, hadi. Birazdan. Ben de hız kasıyorum ki hep hızlı toplayayım. Ee, şöyle şu tarafları toplayalım. Az kaldı. Bakın böyle gitgide büyüyor. Ee, topla topla, hız veren hız veren hız veren. Onun çarpı hızımız var. Hız verin abi. Hız heh. Hız aldım. Bitiyor arkadaşlar. Büyüdü daha büyüyor büyüyor. Hala büyüyor. Böyle hız biriktirelim. Hız ver, hız ver. Abi hız ver. Ee, hız hız heh, tamam. Bu kadar yeter galiba. Ee, hadi lan bitiyor. on tane. Bir şuradaki hızları da alayım. Şunu da al. Bitti. Şöyle arkadaşlar şey çıkıyor. Royal Jelly falan çıkıyor işte. Bunları topluyoruz. Bakın böyle etrafa bir sürü. Bakın şurada Royal Jelly görüyorum. Hemen alalım bunu. Böyle etrafa bir sürü. Şurada Royal Jelly, hop beleş. Abi bir sürü burada böyle kasılabiliyorsunuz yani. Bayağı iyi arkadaşlar. Ee, şöyle da kasalım. Bir de arı öldürmesini de göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle şöyle nerede kas. Ee, bitti. Son şeyi de aldık. Bakalım envanterimizde neler oldu. Ee, iki Stinger. Bakın zaten onu öldürmüştüm. Birazdan onu da öldürümün ekrana gelecek arkadaşlar. Ee, şu iki Stinger bayağı bir şey verdi. Şöyle bir bakalım.
Bir e, şuraya çıkalım. Şurası ne? Ha, burada pet var. Pet diyorum lan. Pet simülatörüne bakın. Yeni köpek var. iki yüz elli ticket. Ben alacağım bunu ya. Ben bunu alacağım. Peki. Şimdi şöyle uçalım bir. Ee, bayağı bir yer geldi zaten. Bir de arkadaşlar şey var. Burası var. Buraya mon istiyor. Ben de bundan e, kaç var bilmiyorum ama az var. dört falan vardır. Bende var mı hiç mon? Böyle arkadaşlar gece oluyor. Arılar geliyor. Onlardan kasıyorsunuz işte. Şimdi şöyle gidelim şu tarafa. Murazimiz basa basarız. Neyse ben e, arı öldürmenin videosuna geçeriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu arı çıktı. Boss'u öldüreceğiz. Adı böyle işte. Canını ben bir bayağı azalttım arkadaşlar. Böyle yerden dikenler falan çıkarıyor. Onu burada alacağız işte. Bugün keseceğiz. Bir de şey yere keş, şundan koydum. Sizin görmediğiniz şeyleri yapıyorum. Yani. Bir de bayağı yeni güncelleme geldi. Siz onları da biliyorsunuzdur yani. Bakın bu ara ölecek şimdi. Canı çok az. Bir adam da var zaten. O da bana yardım ediyor. Ee, bugün bir tane daha öldürmüştüm ben bundan. Böylece bunu öldüreceğiz. beşinci level. Canı çok az. Azaldı da mini minnacık. Ee, bu ölünce ne geliyor? Bu ölünce etrafa bir şey dalmıyor yani. Bu ölünce etrafa arkadaşlar bir şey dalmıyor. Bu ölünce Stinger veriyor. Stinger ne işe yarıyor? iki yüz elli tane bir şey yapınca, iki yüz elli tane diş olunca böyle bir yere gidince veriyor. Böyle arkadaşlar bayağı bir para veriyor. Bana en son iki milyon vermişti. iki Stinger verdi. Ve de bir yere çiçek düşüyor. Sonra arkadaşlar bakın şurada çiçek var. Ee, çiçek düşüyor şuraya. Sonra biz e, kasabiliyoruz. Ben bu ayının görevini almadım ya. İki Stinger bakın. Gördüğünüz üzere. Yani böyle oldu. Abi adam böyle kalıyor, uçuyor rokette arkadaşlar. Abi şu çiçek şurada. Şu çiçeğin yanına gidelim. Bir yanına gidelim. Ha, azmış zaten, yaparız. Ee, kolay olur bu. Şu onları öldürsünler. Bari. Bu da aslında bayağı bir kolay ama neyse yine de yapıyoruz. Abi beklemek çok sıkıcı ya. Ben bunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Ee, burayı şey yap, burası da kırıldı biz zaten. Biz bunları toplayacağız. Ee, bakın böyle bir sürü düşüyor yani. Bir sürü bayağı. Daha bir görmüştünüz zaten. Ee, önceki videoda. Önceki işte bölümde. Bölüm diyorum ya. Daha demin gösterdiğim bir şeydi. Neyse artık. Hmm, şunları toplayalım. Başka bir şey varsa da. Aslında hemen bitti ya. Aynen aynen hemen bitti. Biz bunlara daha iyisini yapar mıyız? Yaparız aslında. Daha da kasılabiliriz. Video böyle arkadaşlar yani ya. Çok biraz kısa olabilir ama daha çok tümünü çekemedim yani sizlere. Ee, şöyle bir gidelim.
Bu ses deyince deyince ne oluyor? Aslında demeyelim. Bir arı için bir royal jelimiz var. Başka az bir şeyimiz var işte. Ee, bakın bu çiçeği daha deminki videoda çekmiştim. Neyse bu videoda bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.